Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Herkese merhabalar. Ben Astrolog Hikmet. Bu videoda on dokuz yirmi beş Nisan haftasını yorumluyor olacağız sizlerle. Evet, bu hafta gökyüzünde nasıl enerjiler var, sizler için nasıl etkiler getirecek, bunlarla ilgili öngörülerimi paylaşıyor olacağım. Ee, videoma geçmeden önce henüz abone değilseniz e, ve abone olursanız, kıymetli yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Pazartesi günü Ay Yengeç'te olduğu için yengeç enerjileri ve etkilerinin hakimiyetiyle başlıyoruz haftaya. Yani daha duygularımızı yoğun hissedeceğiz. Merhamet duygularımız, alınganlık, kırılganlık, küsügenlik duygularımız biraz daha artmış olabilir. E, yengecin duygusallığı ile Ramazan ayının da etkisiyle zorda olanlara, yardım ihtiyacı hissedenlere karşı daha korumacı, daha sahiplenici, daha yardımsever hissiyatımız daha çok güçlü olacak. E, bu arada herkesin mübarek Ramazan ayını kutluyorum. Huzurla ve sağlıkla geçireceğiniz bir Ramazan olmasını temenni ediyorum. Ayrıca pazartesi günü Güneş ve Merkür Boğa'ya geçecek. Zaten on dört Nisan'da Venüs de Boğa'ya geçmişti. Burada gezegenlerin toplaşması, kümeleşmesi yani stelyum oluşmaktadır. Ee, ağırlıkta boğa etkilerini hissedeceksiniz. Yani fikirleriniz, düşünceleriniz e, daha özgürce ortaya koyabildiğiniz bir durumlar yaşayabilirsiniz. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi daha özgürce ortaya koyacaksınız. E, açık fikirli olacaksınız. Kalıcı, sağlam, e, uyumlu, sakin, e, güven veren iliş-, iletişimler ve ilişkilerde, işlerde olacaksınız. E, parasal olarak biraz daha tutumlu, e, biraz daha e, paranızın kıymetini bilir durumda olacaksınız. Malımıza, mülkümüze, yatırımlarımıza daha çok dikkat eder olacağız. Boğa etkilerini yaşayacağız demiştik. Bu boğadaki birçok e, gezegenin yani stelyumun etkilerini. Siz sevgili teraziler sekizinci ev konularında yoğunlaşacaksınız ve bu konulardan etki alıyor olacaksınız. Yani hisseli para, eşin parası, ortağınızın parası, birlikte iş yaptığınız kişiye ait gelirler, krizler, borç, kredi, ödeme, sigorta ve sırlı konularla ilgili hareketli e, günler yaşıyor olacaksınız. Bunlara odaklı olacaksınız. Salı, çarşamba günü Vesta asteroidi de Başak'ta ileri harekete geçiyor. Vesta hayatımızın merkezine neyi koyuyoruz? Kendimizi neye adıyoruz? Ne için odaklanıyoruz? Odak noktamız neresi? Daha çok onu gösterir bize. Ee, Perşembe gününe baktığımızda Ay Başak Burcu'na da geçince odak noktalarımız Başak Burcu enerjileriyle e, Başak konularına, yani hangi eve hitap ediyorsa e, o konulara odaklandığımızı göstermektedir. Hayatımızın merkezine neyi koyuyoruz? Kendimizi neye adıyoruz? Siz sevgili teraziler bu etkilerle birlikte ruhsal duygularınızı e, yapılandırmaya çalışacaksınız. Geçmişinizi, karmanızı kapatmaya yönelik çabalarınız olacak.
Geçmişle bağlantınızı, bağınızı, üzücü konularınızı e, kapatarak arınmaya çalıştığınız odak noktanız, konularınız daha çok bunlar olacak. yirmi üç Nisan Cuma gününe geldiğimizde ise e, çok özel bir gün. Öncelikle Ulu Önder Atatürk'ü saygıyla anıyorum ve tüm kıymetli çocuklarımızın da bayramını sevgiyle kutluyorum. Ayrıca bugün gökyüzüne baktığımızda da e, Venüs, e, Uranüs kavuşumu on derecede yaşadığımızı görüyoruz. E, bir de Mars da yengece geçtiği için sevgileri coşkulu yaşıyor olacağız. Ani ilişkilere başlıyor olabiliriz. Birdenbire e, büyük aşklara başlıyor olabiliriz. Ani tutulmalar yaşıyor olabiliriz. Ani evlilik kararları alabiliyor olabiliriz. Ani ayrılık kararları da alıyor olabiliriz. E, parasal ve iletişimsel olarak da ani etkiler de verebilir bizlere. Savaşçı ruhumuza da e, bir anda bir rehavet gelecek yengecin etkisiyle. E, daha hassas, daha alıngan, daha e, kırılgan olacağız. Daha korumacı hislere bürünüyor olacağız. Savaşamayacağız. Yani böyle çok agresif, çok e, kuvvetli e, savaş gücümüz olmayacak. Biraz daha rehavet içerisinde, biraz daha süngümüz düşmüş bir şekilde e, olabiliriz. yirmi dört Nisan Cumartesi günü saat e, on üç kırk dokuz ve akşamüstü on dokuz sıfır beş arası ay boşlukta olacak. Başladığımızı devam ettirebiliriz ama yeni başladığımız şeylerde verim alamayabiliriz. Ay boşlukta olacak bu saatlerde. O yüzden herhangi bir güzel bir etkileşimi olmayacağı için duygularımız da boşlukta kalacak. Herhangi bir şey yapmak istemeyebiliriz. Başladığımız şeyden verim alamayabiliriz. Sonucundan çok memnun olamayabiliriz. O yüzden yeni başlangıçlar değil ama var olan başladığımız iş, işlere de devam ettirebiliriz. Ay da terazide olacak. Daha çok e, içimize dönebiliriz. Hobilerle uğraşabiliriz. E, sanatsal ruhumuza iyi gelecek şeylerle uğraştığımız takdirde e, daha verimli, daha güzel geçiriyor olacağız. E, Cumartesi günü ayrıca Merkür e, Uranüs kavuşumu da yaşanacak on derecede. E, ani şok haberler alabiliriz, e, duyabiliriz. Uranüs'ten dolayı nasıl yani diye şaşırabiliriz duyduğumuz haberlere. Öyle bizi etkileyebilir. Ee, İnşallah güzel haberler duyar da etkileniriz. E, iletişim trafiğinde bir sıkıntı olabilir. Görüşmek istediğimiz kişiyle bir engeller çıkar, görüşemeyebiliriz ya da aniden kopabilir iletişimlerimiz. Aniden bir ayrılık, aniden bir e, güzel bir mesaj, güzel bir telefon gelebilir. E, iletişimde de ani bir şoklar yaşatacak e, gelişmeler yaşayabiliriz. Pazar gününe geldiğimizde de Venüs, Satürn karesi, Merkür, Satürn karesi on iki derecede yaşanacak sıkıntılı açılardır.
Venüs iyicil çalışır, e, güzellikler, gelir, para e, gezegenidir. Merkür iletişimlerdir, Satürn de engeldir. E, biraz bu konularda bize engeller yaşatabilir, sıkıntılar yaşatabilir. İlişkilerde, parasal konularda engeller olur, sınavlarımız olur, dersler olur. E, iletişimde, teknolojik aletlerde engellerle karşılaşabiliriz. Havacılık konularında e, sıkıntılı durumlar duyabiliriz. Zihnimiz, fikirlerimiz bulanabilir. E, bunlarla ilgili doğru kararlar veremiyor olabiliriz. E, sıkıntılı durumlar yaşıyor olabiliriz. Yanlış kararlar veriyor olabiliriz. E, Pazar gününü sakin, dinlenerek, e, sanatsal etkinliklerle geçirerek e, daha verimli olacağımızı düşünüyorum. E, daha zararsız atlatmış oluruz Satürn'ün etkilerini. Herkese bol para, aşk, mutluluk, huzur ve sağlık getirecek bir hafta diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.